Arkadaşlar şimdi size sünger yöntemini göstereceğim. Bu sünger yöntemi bitkileri daha hızlı, daha pratik, daha çabuk kök atmaya teşvik eden bir yöntemdir. Genelde pek bilinmez. O yüzden bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve bunu marul üzerinde deneyeceğiz ilk baş. Burada görmüş olduğunuz daha deminki marulum. Şimdi bunu alıyorum ve süngerimin içine alıyorum. Bunu aklınıza gelen her bitki fidesi için, her yetiştirdiğiniz bitki için yapabilirsiniz. Sadece ağız kısmı yukarıda kalacak. Bu şekilde suyun içine batıracağım bunu. Zaten sünger çabuk şekil aldığı için her yönteme uyum sağlayacaktır. İşte sünger yöntemi de bu arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi çok basit yöntemler. Hemen bıçakla ortadan ikiye ayırdım ve şimdi bunun köklenmesini hep birlikte izleyeceğiz.